Derinliklerine gideceğim. Merhaba arkadaşlar, ben Belgo Türk. Bugün nereye geldim biliyorsunuz mu? Durmak yok. Maskeli adamların maskelerini çıkarmak gerek. Arkadaşlar bugün Noel Baba'nın yaşadığı ormana geldim. Bakın bir şey fark ettim, bunu size göstermem gerek. Şu an kendi başımayım. Noel Baba yeni bir maskeyle buradaysa onlara tuzak kuracağım. O tuzak bu çantanın içinde. Size anlatacağım birazdan. Arkadaşlar resmen var ya, inanmayacaksınız. Noel Baba taşınmış. Bakın burada ne vardı? Noel Baba'nın yaşadığı yerdi bura arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Ris, bu ne lan? Bu ne? Ana ayağım ayağıma girdi anasının. Noel Baba'nın koltukları vardı burada. Bir koltuk şurada, bir koltuk orada, bir koltuk orada. Ortada da masa vardı. Alkol vardı, cigara vardı, her şey vardı. Bakın şimdi nerede onların hepsi yok. Gördünüz mü? Noel Baba taşınmış. Noel Baba taşınmış arkadaşlar. Bakın hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Artık korkmuyorum onlardan. Yakalayacağım. Hepsinin maskesini çıkaracağım. Ben de bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Bak gene ayağıma girdi bu odun. Ben de bugün ne yapacağım biliyor musunuz mu? İlk kez bu ormanın derinliklerine gideceğim. Derinliklerine gideceğim. Belki oraya taşınmıştır. Bugün bunu yapacağım ben. Karar verdim. Çok düşündüm dün gece. Hele ki son gece maskesini çıkarabildim ya bir maskeli adamın. Bu beni çok motive etti. Ondan bugün geldim böyle maskesini çıkaracağım. Yürüyorum. Arkadaşlar görmediğim şeyler varsa söyleyin. Bu arada videoyu beğen, beğenmeyi unutmayın. Tüm beğeniler bir destektir. Unutmayın bunu. Evet, ormanın şu tarafına doğru gitmiştim bundan. Haftalar, aylar önce. Bu kez bayağı bir sonuna doğru gideceğim. Ah. Arkadaşlar, ormanın derinliğine geldim. İnanamayacaksınız. Maskeli adamları buldum. Oradalar. Bir karavanın yanında. Bakın. Arkadaşlar oradalar. Görüyor musunuz? İki kişiler. Yaklaşmaya deneyeceğim. Şu ağacın arkasına saklanıp.
Bakın. Orada iki kişiler arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Nasıl yakalayabilirim onları? Bakın biri orada. Biri orada geziyor. Biri de orada. Gördünüz mü? Biri orada, biri orada. Bakın. Ne yapıyorlar orada ya? Arkadaşlar. İkisi de orada. Onları ayırmam gerek şimdi yakalamak için. Arkadaşlar, onları ayırmam gerek. Ayırmadığım sürece bire, bire iki yapamam. Ses etmem gerek ki ayrılsınlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Oradalar. Oğlum. Durun. Bir şey atacağım. Belki biri ayrılır. Arkadaşlar duydular. Duydular sesi. Bakın. Ayrılacaklar mı sizce? Tamam. Biri gidiyor. Kaçma lan. Gel buraya. Gel.
Arkadaşlar benim benim adamı adamı yakaladım. Maskesini çıkardım, kaçtı. Sonra yakaladım yeniden, kıyafetini kıyafetini çıkardım. Ondan sonra tamamen kaçtı. Diğerinin yanına gideceğim. Diğerini yakalayacağım. Şimdi birinci maskeli adamın maskesini ve kıyafetini giydim. Diğerini yakalayacağım arkadaşlar. Kendimi olmuş gibi yapacağım ve yakalayacağım onu. Arkadaşlar gizli kamera. Kamerayı gizlice çekeceğim. Umarım fark etmez. Ha?
Hı. Arkadaşlar, arkadaşlar gitti, beni tanımadı. Gitti, arkadaşını görürse orada ben boku yedim. Boku yedim ben. Oh. Arkadaşlar şimdi gitti. Eğer eğer arkadaşını görürse ben ben bittim. Ben bittim. Ne yapacağım? Buraya doğru koşuyor, buraya koşuyor, buraya koşuyor. Buraya koşuyor. Elinde zopa var ya. Arkadaşlar yakalandım. Yakalandım. Arkadaşlar yakalandım. Arkadaşını yakaladım. Nerede o? Nerede? Seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Arkadaşlar yeniden gelmem gerek. Arkadaş her şeyi söylemiş buna. Ama elinde zopa var. Benim bir şey yok. Şimdi yakalayamayacağım.